İçimden düşerken.
Yükseldiğimde yıldızlar bile susar sessizce. Düştüğüm yerde bırakır mıyım öyle ezikçe? Geçmişim beni kaldırır bence. Adımlar ağır, karanlık geceyi deler. İçimde boşluk her adımda beni siler. Sonsuz çukura düşerken hızla inerim ama her düşüşün sonunda yine gelirim. Yıkıldım ama o yıkıntıdan doğarım. Her hatadan sonra arkama bakarım. Kaybolan dostlar ama sun hep ayakta. Bir düşüşten diğerine dönerim yine yola. Yükseldiğimde yıldızlar bile susar sessizce. Düştüğüm yerde bırakır mıyım öyle ezikçe? Geçmişim beni kaldırır yani bence. Yıkılırım ama yıkıntıdan doğarım. Her hatadan sonra arkama bakarım. Kaybolan dostlar ama sun hep ayakta. Bir düşüşten diğerine dönerim yine yola. Yükseldiğimde yıldızlar bile susar sessizce. Düştüğüm yerde bırakır mıyım öyle ezikçe? Geçmişim beni kaldırır yani bence. Sistem beni sarmış, yavaşça yutuyor ama ben hep kalkarım, hiç pes etmem oğlum. Düşerken öğrendim gülmek kolay değil. Zor zamanda gösteririm ben buyum, deli bir deli. Her yara bir ders, her darbe bir şans. Zorluklar arttıkça ben gülerim, hiç susmam. Düştüğümde gerçeği görürüm, yalanlara kanmam. Yükselirken daha da sağlam görürüm, unutmam. Yükseldiğimde yıldızlar bile susar sessizce. Düştüğüm yerde bırakır mıyım öyle ezikçe? Geçmişim beni kaldırır yani bence. Bir gün geldi zirveye çıkarken her şeyin sonu başlangıç oldu birden. Düşüşler hep ardımda, artık ben buradayım. Yükselirken sıkılmadan gülecek bir yüzüm var, anladım. Bir gün geldi zirveye çıkarken her şeyin sonu başlangıç oldu birden. Düşüşler hep ardımda, artık ben buradayım. Yükselirken sıkılmadan gülecek bir yüzüm var, anladım. Zirvede gördüm dünyayı başka bir gözle. Her kaybediş bir kazanca döner sonsuza kadar. Düşüşün sonunda hep bir yükselme var.